Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Easy Cash projemizin sanırım dokuzuncu dersi olacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz projemize. Şimdi bu dersimizde business katmanı içerisinde bir tane klasör tanımlayayım. Klasörümüzün ismi Abstract olsun. Abstract isimli bir klasör tanımladım. Yine business katmanının içerisinde bir klasör daha tanımlıyorum. Klasörümün ismi Concrete olacak. Şimdi klasörlerimi tanımladıktan sonra business katmanı içerisinde servis ve manager'ları yazacağım. Servisler burada interface'lerimizi tutacak. Manager'lar da o metotların içinde olduğu kısım olacak. Ne işe yarayacak? Burada business katmanı içerisinde yer alan e, manager sınıflarımız aracılığıyla Data Access'teki repository üzerinden, daha doğrusu interface'ten, Data Access'teki işte generic e, interface'ten miras alan her bir entity'nin kendi interface'ine ait metotları burada çağırıyor olacağız. Bir işlevi bu. İkincisi, validasyon kuralları business katmanında tutulacak. Üçüncüsü, yarın öbür gün extensionlarımızı burada yazıyor olacağız falan diye business katmanının görevleri zaman içerisinde artıyor olacak. Yeni bir tane item ekleyelim. Burası bir interface olsun. İsmi iGeneric Service olsun. Şimdi burası public olacak. Ardından dışarıdan bir T değeri alacak ve bu T değeri mutlaka bir class olmalı. Güzel. Şimdi bunun içine metotlarımı yazacağım. Metot ismi olarak ne yazıyorum? En katmanlı mimariyle çalışan arkadaşlar bilirler. Data Access'teki iGeneric D A L'daki metotların aynısını gelip burada tekrar çağıracağım. Ama başına Data Access'teki iGeneric D A L'dan ayırmak için bir tane T ifadesi ekliyorum ki buradaki ifadelerimiz Data Access'teki yapıdan ayrılsın. Güzel. Sonra her bir entity'm için tek tek şöyle bir miras alacağım. Nasıl? Bir tane oluşturalım mesela. Diyeceğim ki iCustomer Account Service. Şimdi iCustomer Account Service isminde bir tane interface tanımladım. Burası public olacak. İki nokta üst üste sen iGeneric Service'ten kim için miras alacaksın? Customer Account sınıfı için. Şöyle geldim. Şunu seçmiş oldum. Güzel. Devam ediyorum. Sonra aynısını hemen bir interface daha ekleyelim. Şöyle I Customer Account Process Service ismiyle tanımlamış olalım. I Customer Account Process Service. Burası da yine public olacak. Ve iki nokta üst üste iGeneric Service'ten Customer Customer olmadı. Customer Account Process için miras alacak. Güzel. Böylece burayı da tanımlamış olduk. Şimdi Concrete klasörüne geldim. Sağ tuş ekle. Yeni bir class. İlk class'ımız Customer Account Manager olacak. Customer Account Manager. Artık burada ne yapıyorum? Şimdi burada Data Access'teki metotlarımı çağırarak içlerini dolduracağım. Diyeceğim ki sen I Customer Account Service'ten miras alacaksın. Kontrol nokta deyip implement interface dedim. Burada ne uygulayacağım? Dependency injection uygulayacağım. Bir constructor yazacağız ama önce file'ımızı oluşturmamız lazım. Private read only I customer account dal'dan bir customer account dal file örneklemiş olalım. Daha sonra class'ta kontrol nokta deyip generate constructor diyerek burada yapıcı metodumu geçtim. Şimdi dersin altındaki yorum kısmında iyi bir etkileşim yakaladık. Bunu sürdürelim istiyorum. Burada dependency injection uygulamasaydım, bunu enjekte etmeseydim ne olurdu? Dependency injection burada benim için ne işe yarayacak? Olmasaydı ne kaybederdim? Olunca ne kazanırım? Buyurun yorumlarda. Dersten sonra bekliyorum cevaplarınızı. Customer account dal nokta delete parantezinde t'den gelen değeri sileceğiz. Güzel. Sonra get by I D kısmında return alt tire customer account dal nokta get by I D parantezinde I D'den gelen değer. Listeleme işlemi için return alt tire customer account dal nokta get list dedim. Güzel. Ekleme işlemi için alt tire customer account dal nokta insert parantezinde t'den gelen değer ve güncelleme işlemi için de alt tire customer account dal nokta update parantezinde t'den gelen değer. Bu şekilde metotlarımı doldurmuş oldum. Kim için? Customer Account sınıfı için. Burada entity özgü çok metot gelecek. O yüzden bunlar sadece bu beş metottan ibaret kalmayacak. Bayağı dolacak. Devam ediyorum. Bir tane daha sınıf ekleyelim. Bu sınıfımız ise Customer Account Process Manager olsun. Bakın, birincisi Customer Account Manager'dı. Diğeri Customer Account Process Manager. Yine public olarak işaretleyelim. Access Modifier'ını. İki nokta üst üste I Customer Account Process Service'tan kontrol nokta deyip implement interface diyerek mirasımızı aldık. Private read only sen diyeceğim. E, I Customer Account I Customer Account Process D A L'dan bir Customer Account Process D A L alsın. Başına alt tire koymamın sebebi şu. Bakın, mesela class'ta kontrol nokta deyip generate constructor deyince alt tire koymadığım zaman burada this komutunu veriyor. Ben de this komutunu istemiyorum. Onun yerine şöyle alt tireli gelsin istiyorum. Alt tireli gelebilmesi için şuraya da gelip alt tire customer account process D A L deyip atamamı yapabilirim. Bundan dolayı alt tire ekliyorum. Delete işlemi için alt tire customer account process D A L nokta delete parantezinde t'den gelen değer. Get by I D işleminde return alt tire customer account process D A L nokta get by I D parantezinde I D'den gelen değer. Listeleme işlemi için return alt tire customer account process D A L nokta get list olacak. Insert işlemi için alt tire customer account process D A L nokta insert parantezinde t'den gelen değer ve update işlemi için alt tire customer account process D A L nokta update parantezinde t'den gelen değerle güncelliyor olacağız. Bu şekilde. Kaç dakika oldu? altı dakika oldu. Güzel. Şimdi Register işlemine geçmeyeceğim ama başka bir işleme geçeceğim. Projenin tema dosyalarını dahil edeceğim buraya. Şimdi tema dosyalarına projenin bitmiş hali üzerinden, yani nereden? GitHub'tan ulaşabileceksiniz. Ben GitHub'da her dersten sonra zaten değişiklikleri yansıtıyorum GitHub'a. En son ders sekizin değişikliklerini yansıtmıştık. Şimdi sırada ders dokuzun değişiklikleri var. Önce tema dosyalarımızı dahil edelim. Şimdi benim burada dört tane tema dosyam var. Bunlar içerisinde ilk olarak şu repay ismindeki tema dosyasını alıyorum ki ana tema dosyamız bu olacak. Şimdi e, wroot'un içerisine geldim. Şu repay'i olduğu gibi şuraya wroot'a gönderelim mi? Bir saniye. Burası tema olur aslında, gönderebiliriz. Şimdi bu birinci tema dosyamız. Repay bizim birinci tema dosyamız. Bakın buraya geldi. Şöyle indekse geldim. İndekse geldikten sonra burada sağ tuş tarayıcı üzerine göster dedim. Tarayıcı üzerine göster dedikten sonra bekliyorum gelmesini. Açılsın bu kısım. Şöyle web slash index H T M L. Bakın repay bu. Bizim ilk e, aslında bu temayı kullanacağız ama projemizin ismi neydi? Easy Cash olarak devam ediyor. Easy Cash'i de eğer isterseniz hani tema dosyası olarak buraya dahil edebiliriz. Mesela açalım şuradan. Easy Cash'i de açalım. Easy Cash için şöyle Easy Cash Starter. Bunu da şöyle wroot'un içerisine gönderdim. Bu ikinci tema dosyamız. Kapattım. Ardından geldim buraya. Şu repay'i de kapattım. Daha sonra şurada bir tane e, register formu var. Şöyle yapalım. İsmini F iki ile register diyelim. Register olarak değiştim ve bu register formunu da yine buraya klasör olarak atadım. Mesela şuna da bakalım. Açılıyor mu? Sağ tuş tarayıcı üzerine göster dedim. Ana dizinin ismini değiştirdik. Bakalım bir problem var mı? Register slash index. Bakın bir problem yok. Bunu kullanıyor olacağız register'da. Normalde login olarak geliyor ama biz bunu register olarak kullanacağız ve buralara butonlar atacağız. Mesela ha, pardon, bu login değil, bu zaten register olacak. Bir de e, kaydolma işleminde şeye ihtiyaç olacak mı olmayacak. Giriş yaparken kullanacağız. Mesela Facebook'la gir, işte Twitter'la gir, Gmail'le yani Google Plus'la gir vesaire gibi. Ve bir de admin temamız var. Admin temamızı da buranın içerisinde dahil ediyor olacağım. Şöyle e, şunu da kapattım. Admin temamız da şu Centella yazan tema. Şöyle geldim. Şunu da wroot'un içerisine atıyorum. Bu biraz uzun sürebilir. Çünkü diğerlerinden bayağı bir büyük. Ücretsiz bir temaydı. Hepsi ücretsiz bunların. Web'den ulaşabilirsiniz. Farklı temalar kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Şimdi bunun e, yüklenmesi biraz zaman alır. Çünkü tema dosyası biraz büyüktü. Bu kadar. Burada duruyorum. E, temayı GitHub'da güncelleyeceğim. github nokta com slash Türkçe karakter olmadan birleşik Murat Yücedağ yazdığınızda Easy Cash projesinin olduğu repoyu da oradan görebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, gelecek derste artık register işlemi deniyor olacağız ve identity'ye tam manasıyla gireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.